İşte Analiz programı olarak Çengelköy Baharatçısı'na konuk olduk ve yanımızda işletme sahibi Aslı Tuğba Güneş Metin Hanım var. Aslı Hanım, sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz tekrar. Adım Aslı Tuğba Güneş Metin. on bir yıldır aktar ve baharat sektöründe hizmet vermekteyim. Dudullu Şubesi sahibiyim.
Ürün gruplarınızı anlatır mısınız?
Mağazamızda aslında beş binden fazla çeşit mevcut. Ama şöyle söyleyecek olursak genel anlamda tıbbi ve aromatik bitkiler, aromaterapi yağlar, kozmetik malzemeleri, baharat, kuru yemiş, bitki çeşitleri, birçok e, ürün mevcut mağazamızda. Yani buraya giren müşterilerimiz eli boş çıkmayacaktır. Öyle söyleyebilirim.
Kış aylarında en çok tercih edilen ürünleriniz hangileridir?
Tabii ki en çok ıhlamur, kuşburnu, kış aylarının vazgeçilmezi. Ama zencefil, zerdeçal sürekli yılın üç yüz altmış beş günü sattığımız fakat grip, nezle, soğuk algınlığı hallerinde, kış çaylarının içerisinde vazgeçilmez olarak tercih edilenlerden. En çok sanırım kış aylarında daha çok bunlar gidiyor.
Hizmet verdiğiniz lokasyonları anlatır mısınız?
Biz İstanbul Anadolu yakasında hizmet vermekteyiz. beş tane şubemiz var. Burası Dudullu Şubesi. Çengelköy'de merkez şubemiz mevcut. Bulgurlu'da iki tane şubemiz var. Kavacık ve burası.
Kaç kişilik ekiple çalışıyorsunuz ve ekibinizi oluştururken hangi kriterlere dikkat ediyorsunuz?
Biz kendi mağazamızda yaklaşık on kişiyiz personel olarak, bizler de dahil. Daha çok aslında eğitimli olmalarına gayret gösteriyorum. Genel anlamda çalışan elemanlarımızın hepsi seminerlerde veyahut da e, sertifikalar alarak eğitimine devam etmiş olan kişiler. Hatta şöyle söyleyebilirim ki benim gibi tıbbi aromatik bitkiler bölümü mezunu olan çalışanlarım mevcut.
Son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Deneyimli, işini bilen uzman personellerden bir kere e, hizmet alacaklarını unutmasınlar. Bu en önemlisi. Yaptığımız iş hem zor hem aynı zamanda güler yüz, samimiyet ve müşteriyi çok iyi dinlemekten geçen bir iş. Biz burada daha çok evet insanlara kuru yemiş, baharat, bitki bunları verirken aynı zamanda sağlıklarını geri kazanmaları için ya da sağlıklı yaşamaları için onlara birçok tercihte de bulunuyoruz, söylüyoruz. Doğru ürünü tavsiye ediyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.